AFAD tarafından ülke genelindeki tüm yurtlarda eş zamanlı deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Düzce'de bulunan 10 Kredi Yurtlar Kurumu'nda aynı anda gerçekleştirilen deprem tatbikatına Mahpeyker Kız Öğrenci Yurdu'nda Düzce Valisi Cevdet Atay'la AFAD, UMKE, Arama Kurtarma Dernekleri, Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri de katılım sağladı. Öğrenciler siren sesinin duyulmasıyla çök, kapan ve tutun uygulaması yaptı. Ardından yurdu hızlıca boşaltarak toplanma alanına geldi. Burada yapılan sayımın ardından tatbikat tamamlandı. Düzce Valisi Cevdet Atay tatbikatla ilgili bilgiler vererek şöyle konuştu.
Tatbikatta başarılı oldunuz. Tatbikatlar önemli.
Allah
Evet, önemli. Çok önemli.
Bununla karşılaşacağız.
Dikkat etmemiz gerekiyor. Allah göstermesin. Hazırlıklı olmamız için. Bu olayın farkında olmamız için. Acil durumlarda nasıl davranmamız gerektiğini bilmemiz için bunu sık sık yapmamız gerekiyor. Bundan sonra okul idarelerimizle, değil mi?
Evet.
Özellikle yurt idarelerimiz, okullarımız sürekli bu tatbikatları yapıyor.
Yurt,
Sıklaştıracağız bunları. Yani bu sene tatbikat yok. Buna alışıyoruz. Ama farkındalık oluşturmak adına yapıyoruz. Şimdi sayım yapıyoruz.
321 öğrenci ve 22 personelimiz güvenlikle tahliye edilmiştir. Arz ederim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar sadece bu yurtta değil, şu an bize bağlı 10 yurtta, kredi yurtlara bağlı 10 yurdumuzda yaklaşık 10.000 öğrencimiz ve çalışanımızla beraber bu tatbikatı gerçekleştirdik. Geçen hafta bunların eğitimleri verildi. Tatbikatlar sürekli devam edecek. Arkadaşlarımız bu olayın bilincinde olsun diye, deprem olayının, deprem gerçeğinin bilincinde olsunlar diye öğrencilerimiz, kardeşlerimiz bu tatbikatları sıklaştıracağız, sürekli yapacağız. Allah göstermesin deprem anında nasıl davranacaklarını, özellikle çök, kapan ve tutun hareketinin insanlara sağladığı faydayı zaman içerisinde görecekler. Bunu sürekli yapacağız, bunu alıştıracağız. Başka çaremiz yok. Çünkü bu deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bu da hayatımızın gerçeği. Depremin de saati vakti olmadığı için bugün gece saat 9'da bu tatbikat gerçekleşti. Türkiye çapında gerçekleştirildi. Bizim de ilimizde 10 yurdumuzda yaklaşık 10.000 öğrencimiz ve çalışanımızla beraber bu tatbikatı gerçekleştirdik. Ben tüm öğrencilerimize teşekkür ediyorum bilgileri ve alakaları için. Sağ olsunlar.
Bir tane masa.